Ahmet. Hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
Hoş geldin Berrin. Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Vallahi bu defa da yırttık anne.
Yırtmış. Şuna bak. Hadi geçin yukarı geçin. Ayağına bir şey mi oldu?
Önemli bir şey değil. İncindi biraz.
Ha, otur şöyle o zaman. Ayakta kalma. Sen de otur Berrin. Ben de sizinle otururdum ama çıkmam lazım.
Nereye böyle?
Gazeteye gideceğim.
Gece yarısı.
Gazeteciliğin gecesi gündüzü mü var oğlum? Merak ettim sizi. Polis yürüyüşü dağıtmış. Birçok öğrenciyi yakalamışlar diye haber aldık.
Mahkemeye çıkardılar bizi.
Ee?
Hakim de hepimizi tahliye etti. Mahkemeyi de erteledi. Arkadaşlar yürüyüşe Samsun'da devam ediyorlar. Ama benim ayağım burkulduğu için beni geri gönderdiler. Berrin de geldi benimle.
Peki, geçmiş olsun. Ben çıkıyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Belki dönmem, beni merak etme. Dolapta yemek var. Açsanız yersiniz. Dinlenin biraz, yorulmuşsunuzdur.
Fazla kalmayacağız anne. Ben bir telefon konuşması yapacağım. Sonra da Berrin'i eve bırakırım.
Bana müsaade. Hoşça kalın.
Birazdan çıkarız.
Başarıya ulaşamadılar işte. Gazeteler yürüyüş haberlerine itibar etmediler.
Gazetelere itibar etmedi ama mahkemede hepsi de tahliye edildi. Böyle mahkeme mi olur? Velakin biz böyle günler için varız. Yavaş yavaş yoluna sokacağız her şeyi.
Şuraya küçücük bir fotoğraf koymuşlar. Yürüyüşten. Kendilerini bir alt sanıyorlar ama biz onların ne mal olduklarını çok iyi biliyoruz. Değil mi Hakan kardeş?
Tabii kendi içimizde de bazı farklılıklar, tartışmalar oluyor ama neticede her şey önceden planlandığı gibi yürüyor diyebiliriz. Hı hı. Tamam, görüşürüz. Bu da bitti.
Birazdan çıkarız. Seni eve bırakırım.
Tamam. Çıkarız.
Birazdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.